Dengesini bozmadan geri yukarıya çıkıyorum. İşte bu. Sonunda gün yüzü gördük be. Şimdi yeni asamızı yapıyoruz. Bu diğerlerine göre biraz daha basit. Evet, bu kadar. Kristal değnek. Tamam, deniyoruz. Oo! Oha! Bu diğerlerinden çok daha güçlü. Yuh! Bunu gerçekten çok ama çok beğendim. Ağaç yok oldu. Evet, anladım, tamam. Evet, ilk şanslı kişimiz sensin. Bekle orada. Evet. Kendim de deneyeceğim. Konuşamadım. Yes, yağmacı karakolu bulduk. Şimdi hepinizin içinden geçeceğim. Hem de yeni değneğimle. Öl. Yes. Sen de öl. Aa, sen ölmedin. Öl. Yes. Şu anda o kadar güçlüyüz ki. Önümüze geleni öldürüyoruz. Mesela sen. Öl. Sen de öl. Hepiniz ölün. Sen de. İşte bu. Sizin bu berbat yapılarınızı da katledeceğim. Yes, yok ettik. Sen de öl. Herkesi öldürmek çok keyifli. Ölüyoruz. Dur, dur. Hayır, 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 hayır. Bir daha çiçek değneğini kullanmayacağım. Hayır. Yanlış asayı kullandım. Ciddi misin? Sen çita mısın? Al sana ışık. Al, al biraz. Hayır. Neyse, sen de öl. Evlat acısı çok kötü bir şeydir. Sen de öl. Anne ve kardeş acısı acayip kötü bir şeydir. Oo, yıkık portal. Güzel, çok iyi. Aa, bir dakika. Aslında bunu kırabiliriz. Evet. Mojang. Ya ben bununla bir asa yapacaktım. Bir dakika. <clears throat> Thor amca. Thor amca. Bana altın bloğu gönder. Aa, aman Allah'ım, altın bloğu geldi. Bakın size demiştim. Thor benim amcam. Hemen uyuyalım. İyi geceler. Evet, yavaştan sıradaki asamızı yapabiliriz. Şunu da kıralım hemen. Kırdık. Bu da ametist asa yapımı gibi. Bu da evet böyle. Royal değneği mi? Çok havalı bir isim. Bence kendisi de havalı. Bakalım nasıl bir şey. Oo. Oo! Ben bununla istediğim kadar derine gidebiliyor muyum şimdi? Yes. Oha! Sen ciddi misin? Bir dakika. Örümceği öldüreceğim. Öl. Aa, bu bana gerekli. Bunu almam lazım. Oo, ipeksi dokunuş çapa. Tamam, bunu da alacağım. Şunun yerine koyayım. Kılıç alalım. Lazım olur. Tamam. Hatta şunu da alalım. Hiç zırhımız yok. Lazım olur ya. Sıradaki asamız için Nether'a gidiyoruz. O zaman Geronimo. Görüşürüz. Oo, lan! Oğlum ciddi misin? Bir dakika.
Hayır. Tamam. Nether maceramız tekrardan başlıyor. Önceki başlangıç pek iyi olmasa da şimdiki başlangıç müthiş olacak. İnanıyorum. Evet, bakalım bu sefer neredeyiz? Evet, berbat bir yerdeyiz. Süper. Az önce Bastion'daydık ya. Of. Şöyle kıra kıra gidelim ya vallahi. Sonuçta değnağımız var. Bak yine değnak dedim. Lan netherite bulduk. Yes. Netherite. Gel. Oo, iki tane. Gelin bakayım buraya. Gerçekten bu değnekle acayip netherite bulacağız. Yes, biraz daha netherite. Elmastan daha kolay bulunuyor yemin ediyorum ya. Tamam, yeter bu kadar netherite. Lan bir dakika. Az önce kendi yaptığım portalı gördüm. Bakın şurada. Abi ciddi misin? Gel gel. Gel bu sefer gel. Oo, yine öleceğim. Ben niye bu kadar noob'um? Tamam, uzaktan halledeceğim elemanları. Bunlar bana niye düşman kesildi? Bakın ben sizdenim. Neyse ya, Allah'tan royal şeyimiz var. Asa. Oo, altın bloğu. Tamam. Bunlar lazım olacak bize. Sandıkta ne var? Bol bol obsidyen var. Ben almayayım. Şunu ve şunu alabilirim. Tamam. Oo, burada da sandıklar var. Yes, işte ihtiyacım olan tam da buydu. Ve netherite hurdası var. Tamam, bunu da aldım. Yeni asamızı bunlarla yapacağız. Hatta direkt şimdi yapabiliriz. Evet, cidden burada yapacağız asamızı. Artık değnak ya da değnek demiyorum. Direkt asa diyorum. Çünkü çok daha havalı söyleniyor. Şimdi şunları şöyle koyacağız. Bu böyle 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 böyle. Wow! Ateş asası. Çok havalı bir şeye benziyor. Şuraya atalım bir. Yuh! Çok güçlü olduk. Gerçekten çok güçlüyüz. Yes, şu altın bloğu lazım bana. Şimdi aşağı gidelim. Şimdi kontrollü bir şekilde gitmemiz gerek. Şöyle gidebiliriz herhalde. Evet, çok kontrollü. Acayip. Şuradan şuraya, buradan da buraya. Let's go. Şimdi bunları kıralım. Hepsi işimize yarayacak. Hepsi. Tehlike sızdığım an içinizden geçerim. Piglin misiniz, nesiniz? Oo, bak bak bak. Spalara bak. Alın. Kaç kaç kaç. Aa, hasarını niye ben alıyorum? O ölmediler. Dur o zaman al. Öldün mü? Öldünüz mü? Korkuyor. <gasps> Oo, bir saniye. Şöyle bir bomba. Bir tane daha bomba. Güzel. Hepsi öldü sanırım. Etrafıma bakarak. Tamam, ölmüşler. Orada da biri var. Bir dakika. Al sana kristal. Yes. Abi bu ne böyle derken sandık. Tamam. Ruh hızı 3 mü? Hemen. Oo, demek oradasınız. Alın size ateş. Yeni değneğim. Çok güçlü. Sana da. Yes. Oo, şurada da sandık var. Yalnız kocaman bir yerdeyiz şu anda. Altın bloğu süper. Tamam, antik enkaz falan. Bunlar alıştık artık. Okey. Şimdi aşağıya kontrollü bir şekilde inmemiz gerek.
Seni de öldürürsem. Tamam. Evet, bayağı kontrollü bir iniş yaptık. Sen de bir öl. Şu spawner'ı kırmam gerek. Şurada bir yerde spawner vardı. O da şurada. Gel bakayım buraya. Tamamdır. Şimdi ortadaki ganimetleri seve seve alabiliriz. Oha! Cidden mi? Şu an altın zengini olduk resmen. Lan yürü git. Spa. Bakalım burada ne var? Yoo, süper. Tamam. Bekle. Şunu da alayım da. Şimdi tam pantolonumuz yokmuş. Bayağı iyi be. Güzel oldu işte. Şunun yerine koy. Bunu giy. Oh be, mis gibi olduk. Korktum. Ölmem inşallah. Ah, ölmedim. Korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Şunu şuraya koyayım da. Ay, şuradaki sandığı da açayım. Yavaştan buradan tüyebiliriz o zaman. Kardeşlerim merhaba. Bakın ben de altın seviyorum. Sizin de sevdiğinizi çok iyi biliyorum. O yüzden size çok güzel bir yer ayarlayacağım. Evet. Şimdi siz bir girin şuraya. Bakın bakın altın. Oy. Görüyor musunuz? Gir gir gir. Sana da var. Sen de gir. Alın size steklerce altın. Hepsi feda olsun. Hepsi. Oo, bayağı ender incisi geliyor. Süpersiniz. Ateş direnci verdiniz. Harika. Şimdi bana ender incisi gerek. Bol bol. Tamamdır arkadaşlar. Bu kadar ender incisi bana yeter de artar. Sağ olun, var olun. Yavaştan çıkabilirsiniz. Altınlar da sizin olsun. Şimdi geriye tek bir şey kalıyor. O da Fortress'ı bulmak. Oo, yes, sonunda be. Sabahtan beri arıyorum. Çıldırdım. Kafayı yedim resmen. Tamam. Şöyle giriyoruz. İşte bu. Ne oluyor lan? Oha, pis Wither'lar. Öl. Yes, sonunda bulduk. Öl. Lan ölüyorum. Hayır. Daha çok erken. Hayır. Oh, oh. Tamam, ben dersimi aldım. Ben dersimi aldım. Birazcık burada beklemekte bir sakınca yok bence. Bakalım. Tamam. Şimdi onları uzaktan bomba... Oo! Lan yürü git. Manyağa bak. Korktum. Hadi at. Bak nasıl dojluyorum. Neyse. Öldüreyim şöyle ışık şeyimle. Şey. Sana da bir bomba. Öl çiçek bombası. Ya bunu işlemiyor çiçek bombası. O zaman al. Lan spawnları kırdım. Allah belanı ya. Thor amca. Thor amca. Bana bir blaze spawnları gönderir misin? Thor amca Allah razı olsun. Atın hadi. Sizden korkan sizin gibi. Oo, 10 tane blaze çubuğumuz var. Şunu da alırım ben. Hadi eyvallah. Allah'a emanet. Yavaştan bu berbat yerden kurtulup kendi dünyamıza gidebiliriz. O zaman Geronimo. Yes. İşte bu. Tamam, şimdi birkaç asa daha yapacağız. Şimdi İlk başta şöyle bir şey yapacağız. Sonra şöyle. Evet. Şu buzu atıyorum ya. Hiçbir zaman kullanmadık. Şimdi bunu buraya koyacağız. Ben niye bunu yaptım? Ben niye bunu yaptım? Neyse. Şunu nasıl eritebiliriz? Şurada eriyor mu bu? Bakalım eriyor mu? Vallahi eriyor. Aa, eritiyoruz. Ne güzel. Bir tane daha koyayım. Vallahi eriyor. Oo, mis gibi. Şimdi bu asayı yapmak için bize bir tane netherite ve 4 tane bundan gerek, ateş yükü. Bu antik enkazı burada eriteceğiz. Tamam. Eşyalarımız hazır. Şimdi böyle yapınca ve böyle yapınca bir tane netherite külçemiz oluyor. Haydi. Sanırım bu çok güçlü bir şey olacak. Çünkü yapımı bayağı zahmetli. Böyle böyle ve meteor asası. Bakalım nasıl bir şey. Bunları da alayım. Bunları da atayım. Şimdi bu asayı denemeden önce bir tane daha asa yapacağız. O da şu şekilde. Şöyle bir şey yapıyoruz. Ve bu da ışınlanma asası. Bu da gerçekten deli dehşet bir şey yani. Bunu böyle koyuyoruz. Bu böyle, bu böyle. Ve abi bu ne? Bu ne? Şimdi meteoru deniyorum. Şuraya bir meteor atalım. Oha! Yuh! Çok iyi. Gerçekten çok, çok, oha, çok güçlü lan. Peki ışınlanma, hadi be. Lan. Abi şu ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika. Allah belanı versin senin gibi ışınlanma şeyinin. Yuh dur, tamam, sakin, iyi durumdayız. Tamam, süper. Bir dakika, ben baktığım yere ışınlanabiliyor muyum? Ha yok. <laughs> Işınlanamıyormuşum. Arkadaşlar yapmadığım sadece bir asa var. Onu da yapmam için prizmarinden bulmam gerek ve o prizmarini bulmak gerçekten o kadar zor ki. O yüzden dilerseniz Thor amcadan o asayı isteyebilirim. İstememi istiyorsanız bu videoya 5 saniye içinde like atın. 5, 4, 3, 2, 1, 0. <laughs> Neyse. Thor amca, Thor amca bana asa at. Vallahi bu adam kral ya. Bir dakika, asa gözükmüyor ama aldık. Evet, bu da zehir asasıymış. Bakalım. Oo, zehir atıyor. Bir dakika, tavuğu zehirleyeceğim. Tavuk zehirlen. Dur, zehirlenmedi şuraya. Vallahi zehirledik. Öldü. Bir dakika, ne kadar güçlü bir şey. Çüş. Yeterince güçlüymüş arkadaşlar. Bu ne? Körlük falan geldi. Tamam, süper. O zaman hazırsanız artık oyunu bitirmeye, o tatlı ejderha yaratığını öldürmeye gidebiliriz. O zaman evet, yönümüz bu tarafı gösteriyor. Hadi bakalım, ışınlana ışınlana gideceğiz. Bayıldım ya bu ışınlanma olayına. Sanırım mekanımız köyün altında. Lütfen köyün altında olsun. Yes, yes, işte bu. Bunun şerefine hepinizi öldüreceğim. Tamam. Size şöyle bir ateş, goleme bir meteor, bir tane daha meteor. Ölmüyor, ölmüyor. Sana da bir ateş. Öldün mü? Vallahi öldü. Tamam. Şimdi ben buraya meteor çarptıra çarptıra aşağı doğru gideceğim. Umarım portalı kırmayız. Eğer portalı kırarsak artık Thor amcadan isteyeceğiz. Canım benim ya. Şurayı da tamir edelim de köylüler üzülmesin. Dur, şura niye yanıyor? Ne oluyor? Dur köylü kardeş, sen çekil oradan. Tamam. Köylü yanıyor. Dur, acına son vereceğim.
Evet. Vallahi bulduk. Bro. Tamam, bu sefer çok daha fazla dikkatli olacağım. Lan bu ne? Her yerden niye silverfish çıkıyor? Ölün. Silverfish öldürüyorum. Silverfish çıkıyor. Tövbe estağfurullah. Rastgele ışınlanayım dedim ve portal odasına geldim. Tamam. Çok iyi. İlk seni yok etmem gerek. Süper. O lan yürü git. Bıktım ama sizden. Bir dakika, şimdi işimi sağlama alacağım ve buraya güzelinden bir spawn point çekeceğim. Oh be. Oha bir bak, bir tane ender gözü var, çok iyi. Neyse ki ben tedbirliyim. Yes, işte bu. Lafı uzatmadan gidiyoruz. Cerenimo. Aha da geldik. Şimdi başta şuraya güzelce bir ışınlanalım. Tamam, her yerde endermenler var. Tamam. Şimdi endermenleri en iyi nasıl şekilde öldür... Gelme, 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 gelme. Öldürürüm bak seni. Aa, lan git. Yes, tek attık. Endermenler çok tehlikeli. Yes. Bir dakika, çok sağlam vuruyoruz. Tamam. Lan git git. Yürü git. Öl. Al sana meteor. Yuh lan. Bizim yemek yememiz gerek. Bu endermenler çok sıkıntı. Her yerden bir... Aa lan ne oluyor? Kaç kaç kaç. Endermenlerin Allah belasını versin. Ejderha Bey, sana da hiç yakıştıramadım. Ulan sen bir aşağı in var ya. Vallahi indi. Al sana meteor. Geber. Yes. Ölüyordu. Tamam. Süper. Çok az canı var. Çok az. Hatta şuradan vurabilir miyim? Bekle. Sana var ya ateşle vuracağım. Ateş elementi. Yes. İşte bu. Al sana zehir. Al üstüne bir tane de şey. Ulan endermenler. Siz de ölün lan. Al sana da ateş. Sana da ateş. Sana da ateş. Hepinize ateş. Yes. GG. Ya yürü. Bro.